Merhaba gençler, dersimize hoş geldiniz. Bugün dersimizde kimyasal hesaplamalar ve kimyasal denklem nedir gençler? Bunları öğreneceğiz. Evet sevgili gençler, biz hatırlarsanız bir önceki dersimizde mol kavramını öğrenmiştik. Şimdi sevgili gençler, bu dersimizde mol kavramı oldukça önemli. Yani molü bilmeden bu kimyasal tepkimeler konusunu anlama şansımız yok. O yüzden mutlaka mol kavramı nedir, mol nedir, özellikle mol ve kütle arasındaki ilişki nedir? Bunu çok iyi bilmeniz gerekiyor ki bu konuyu daha iyi öğrenelim sevgili gençler. Bu arada dersimizle ilgili bütün ders notları açıklamalar bölümünde mevcut. Oradan indirin ve mutlaka mutlaka bizimle beraber çözmeye başlayın. Eğer hazırsanız hemen dersimize başlayalım. Evet gençler, başlığımız kimyasal tepkimeler ve hesaplamalar. Biz ilk önce kimyasal tepkime nedir gençler ve bir kimyasal tepkimede değişen ve değişmeyen maddeler nelerdir, bunları öğreneceğiz. Eğer hazırsanız hemen şimdi başlayalım. Evet sevgili gençler, nedir kimyasal tepkime? Hatırlarsanız biz sizinle, değil mi? Biz sizinle olayları kendi içerisinde ikiye ayırmıştık. Bunlar fiziksel değişimler ve kimyasal değişimlerdi. Mesela bir kağıdın yırtılması fiziksel bir değişim iken bir kağıdın yanması iç yapısı bozulduğu için kimyasal bir değişimdi. İşte kimyasal değişimlere gençler biz kimyasal tepkimeler diyoruz. Yani kimyasal değişimler kimyasal tepkime denklemleri ile gösterilir gençler. Kimyasal tepkime denklemlerinde ok vardır. Bakın şu oku görüyorsunuz. Okla gösterilir. Bu okun sol tarafına biz solunda bulunan maddelere tepkimeye girenler, diğer ismiyle reaktifler derken okun sağ tarafında bulunan bu maddelere ise ürünler veya reaktanlar adını veririz sevgili gençler. Demek ki kimyasal tepkimeler oklarla gençler gösteriliyor. Bir de bu maddelerin alt tarafında bakın burada K yazıyor gördüğünüz gibi veya suda yazar, suda yazar, gaz yazar veya ne bileyim S yazar, sıvı yazar. Bunların bir anlamı var gençler. Eğer altında K diyorsa biz onlara ne diyoruz? Biz onlara katı madde diyoruz. Katı. Eğer altında S varsa bunlara sıvı diyoruz. Altında G varsa bunlara gaz diyoruz. Eğer altında suda yazıyorsa veya altında aqua varsa, yani böyle bir kelime eğer geçmiş ise bunlara da sulu karışım diyoruz sevgili gençler. Bilginiz olsun. Bir de kimyasal tepkimelerde mutlaka gençler tepkimelere enerji eşlik eder. Yani mutlaka bir enerji değişimi vardır. Ama bu enerjinin eşlik etme şekline göre biz tepkimeleri kendi arasında ikiye ayırırız. Nedir bunlar? Bir tanesi endotermik, yani ısı alan tepkimeler, diğeri de egzotermik tepkimeler. Peki nedir bunlar? Şimdi bir tepkime meydana geldiği zaman eğer tepkime sürekli ortamdan ısı alıyorsa biz bunlara endotermik deriz.
Ama tepkime meydana gelirken sürekli ortama eğer ısı veriyorsa bu da gençler egzotermik bir tepkimedir. Örnek verelim. Mesela kağıdı yaktınız. Kağıdı yaktığınız zaman kağıt ne yapar? Sürekli ortama ısı verir. Öyle değil mi? Dolayısıyla kağıdın yanması egzotermiktir. Ama başka bir örnek diyelim ki bir illa tepkime olmasına gerek yok. Değil mi? Günlük hayatta mesela buzun erimesi. Buz gençler erirken ne yapar? Sürekli ortamdan ısı alır. Bu da endotermik bir olaydır sevgili gençler. Eğer bir tepkime endo ise, yani ortamdan ısı alıyorsa, bu arada biz ısıyı Q ile göstereceğiz. Eğer tepkime sürekli ortamdan ısı alıyorsa Q kısmı girenler bölümüne yazılır. Çünkü bunlar endotermiktir. Bakın burada olduğu gibi ısı girenlere yazılmış. Yani ısı eğer burada olduğu gibi girenlere yazılmış ise biz bunlara endotermik deriz. Ama ısı eğer burada olduğu gibi ürünlere eğer yazılmış ise buna biz tabii ki de egzotermik deriz sevgili gençler. Başka tepkimeler gençler, tepkimeler nedir? Tepkimeler maddenin dış görünüşüne göre de ikiye ayrılır. Yani madde tepkimenin içerisinde bulunan maddelerin yapısına göre biz tepkimeleri kendi içerisinde ikiye ayırırız. Nedir bunlar? Bir tanesi homojen tepkime. Bakın burada yazıyor homojen tepkime. Diğeri ise heterojen tepkime. Nedir homojen ve heterojen? Bütün maddeler aynı fazdaysa, bakın gaz, gaz, gaz veya sıvı, sıvı, sıvı. Hepsi aynı fazda ise biz bunlara homojen tepkime diyoruz. Bir tanesi bile farklı fazla ise, bakın burada olduğu gibi katı, gaz, gaz. Bakın farklı. Bir tanesi bile farklı fazla ise biz bunlara tabii ki de heterojen tepkimeler diyoruz sevgili gençler. Bu şekilde. Bir de sevgili gençler kimyasal tepkimeler değil mi? Meydana geldiği zaman bazı özellikler değişir, bazıları değişmez. Yani mesela bir kağıdı yaktığınız zaman kağıtla ilgili her şey bozulmaz. Yani her şey değişmez. Peki kimyasal tepkimelerde neler değişir, neler değişmez? Bakalım. Bir kere tepkimelerde toplam kütle daima korunur. Yani bir tepkimeye 5 gram madde girmiş ise oluşan ürünlerimiz de 5 gramdır. Başka bir de bir tepkimede atomlarla ilgili her şey korunur. Atomla ilgili her şey korunur. Nedir bunlar? Bir atomun sayısı, cinsi, atomun iç yapısı, atomun içerisinde bulunan çekirdeğin yapısı ki ne var burada? Proton ve nötron, bunların toplam sayısı. Toplam elektron sayısı. Bakın bir atom elektron verir, elektron alır. Bir atomun elektron sayısı değişebilir. Ama toplam elektron sayısı hiçbir zaman değişmez. Toplam yük, bunlar hiçbir zaman değişmez. Peki tepkimelerde neler değişir veya neler değişebilir? Bir kere maddelerin kimyasal özelliği ve fiziksel yapısı her zaman değişir. Maddelerin türleri her zaman değişir. Maddelerin molekül yapısı her zaman değişir gençler.
Peki bunlar her zaman değişir. Peki kimler acaba bazen değişir bazen değişmez? Kimyasal tepkimelerde maddelerin mol sayısı, molekül sayısı, basınç, hacim gibi özellikler de bazı tepkimelerde değişirken bazılarında değişmez sevgili gençler. Yani özetlersek tepkimelerde atomla ilgili her şey korunurken atomla ilgili olmayanlar tepkimenin cinsine göre değişebilir, değişmeyebilir. Şimdi bununla ilgili beraber bir örnek yapacağız. Sorumuz şöyle gençler. Bakın etkinliğimiz var. Ne diyor? Doğru veya yanlış olarak söyleyiniz diyor. Birden başlayalım. Birinci tepkime homojen, ikincisi heterojendir. Bakın hepsi gaz, gaz, gaz. Hepsi aynı fazla ise homojen. Burada ise gaz, gaz, gaz. Bakın bir tanesi sıvı. Bir tanesi farklı fazla ise biz buna heterojen diyoruz. Bir, doğru. İki, birinci tepkime egzotermik, ikincisi ise endotermik diyor. Egzotermik ısı veren demek. Isının ürünlerde olması lazım ama burada ısı girenlerde. O zaman tam tersi olacak. Bu yanlış. Birinci tepkime endo, ikincisi egzo olacak. Bu yanlış. 3. İkisinde de toplam kütle korunur. Toplam kütle bütün tepkimelerde korunur tabii ki de. Bu doğru. 4. İkinci tepkimede gaz kütlesi azalır diyor. Bakalım. Bakalım. Bakın burada gazlarımız şöyle. Değil mi? Görüyorsunuz. Bu gazlardan bir gaz oluşuyor, bir de sıvı oluşuyor. Yani gazın bir kısmı sıvı olmuş. Dolayısıyla gazın ne yapar? Kütlesi elbette azalır. Doğru. 5. İkisinde de toplam elektron sayısı korunur. Evet, tepkimelerde atomun iç yapısı, toplam elektron sayısı daima korunur. Doğru mu? Doğru tabii ki de. 6'ya bakalım. Birinci tepkimede molekül sayısı artarken ikinci tepkimede molekül sayısı değişmemiştir. Şimdi bu önemli. Şimdi molekül sayısı her zaman korunur diye bir olay yok. İşte bu tepkimenin cinsine göre değişir. Size eğer molekül sayısını sorarsa katsayılara bakın. Bakın burada tepkimeye giren iki molekül var. Görüyor musunuz? İki molekül var. Ama oluşan ürünlerimiz 1 artı 3'ten toplam 4 molekül oluşuyor. Yani 2 molekülden 4 molekül oluşuyor. Demek ki size molekül sayısını sorarsa katsayılara bakacaksınız. Dolayısıyla bir de molekül sayısı artıyor. Bu kısım doğru. İkincide ise bakın burada 1, 2 daha toplam 3 molekülümüz var. Ürünlerde 1, 2 daha yine 3 molekül var. Demek ki 2'de ise molekül sayısı korunuyor, değişmiyor. O yüzden bu doğru. Gördüğünüz gibi tepkimelerde molekül sayısı değişkendir gençler. Başka? Diyor ki ikisinde de atom cinsi korunmuştur. Atomla ilgili her şey korunur. Bakın mesela burada olduğu gibi azot tepkimeye giriyor, azot çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi atomların cinsi ne yapmış? Bakın şu tepkimelere şöyle sileyim. Bakın görüyorsunuz yani burada azot giriyor, azot çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Ne bileyim burada H giriyor, H çıkıyor. Dolayısıyla atom cinsi daima korunur. Bu doğru olacak. Diyor ki 8'de iki tepkimede de molekül cinsi korunmuştur. Hayır, bakın burada amonyak tepkimeye giriyor. Burada çıkan azot. Tepkimelerde molekül cinsi daima değişir. O yüzden bu yanlış. Unutmayın bakın molekül sayısı derse katsayılara bakacaksınız. Molekül cinsi derse direkt zaten cinsine bakacaksın. Molekül cinsi her zaman değişir.
9. Diyor ki tepkimeler diyor sabit hacimli bir kapta oluyorsa bir de gaz yoğunluğu artarken 2'de gaz yoğunluğu azalır. Bakın gençler birincide görüyorsunuz. Bir kere birincide toplam kütle değişmeyecek değil mi? Toplam kütlemiz sabit. Bizden ne istiyor? Gaz yoğunluğunu soruyor. Bakın formülümüz neydi? Yoğunluk formülü D eşittir M bölü V değil mi? Formülümüz bu. Bir kere hacim sabit diyor. O zaman şu gitti. Hacim sabit. Toplam kütlemiz de sabit. O zaman bir de kesinlikle gaz yoğunluğu ne yapmaz? Değişmez. Dolayısıyla bu yanlış oldu gençler. Bu yanlış oldu. Bir de hem kütle değişmiyor hem hacim değişmiyor. Dolayısıyla gaz yoğunluğu da elbette değişmez. İkincisinde ise bakın burada da yine gazlarımız var. Gazların bir kısmı sıvıya dönüştü. Burada ise gazların kütlesi azaldığı için gazın yoğunluğu ne yapar? Tabii ki de azalır. Ama 9 yine ne oldu? Hatalı oldu. Ve 10, ikisinde de atomların çekirdek yükü korunmuştur. Çekirdek yükü neydi? Proton sayısıydı. Proton sayısı daima korunur zaten. Bu da doğru olacak gençler. Evet, bu şekilde yapmanız gerekiyor. Diğer sorumuza bakalım. Sorumuz şöyle. Bir tepkimemiz var gençler. Bilgiler verilmiş. Bu tepkime denklemi hangisi olabilir diye söylüyor. 1. Diyor ki ortam sıcaklığı artıyor. Ortam sıcaklığı artıyorsa bu tepkimenin egzotermik olması lazım. Yani ısının ürünlerde olması lazım. Burada olduğu gibi, burada olduğu gibi, burada olduğu gibi. Demek ki Bursa olamaz, Denizli olamaz. Bunlar gitti. Diyor ki molekül sayısı azalıyor. Yani katsayıların azalması lazım. Bakın burada 1 artı 2'den 3 molekül var. Burada yine 1 artı 2'den yine 3 molekül var. Burada değişmiyor. Burada 1 artı 3'ten 4 molekül var. Burada ise 2 molekül var. Bakın burada azalıyor. Cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Bu şekilde yapıyorsunuz. Yani molekül sayısı derse katsayıya bakmanız gerekiyor. Şimdi gelelim diğer başlığımız. Başlığımız gençler kimyasal tepkimelerin denkleştirilmesi. Evet, biliyorsunuz kimyasal tepkimelerde atomların sayısı ve cinsi korunur sevgili gençler. Dolayısıyla atomların sayısı ve cinsi korunduğu için biz katsayılara uygun sayılar vererek bu atom sayısı ve cinsini ne yapmamız lazım? Denkleştirmemiz gerekiyor gençler. Denkleştirme yapacağımız zaman genellikle hidrojeni ve genellikle oksijeni en son denkleştirin. Bu ikisini en son denkleştirmeye özen gösterin. Sonra da bildiğimiz işte denkleştirme, yani okun sol tarafı ile okun sağ tarafındaki atomları sayarak ne yapacağız? Denkleştireceğiz. Evet, bakalım sorumuza. Sorumuz şöyle. Diyor ki bu tepkimeyi denkleştirin diyor. En küçük tam sayılarla suyun katsayısını istiyor bizden. Denkleştirelim. Bakın H'ı ve O'yu en sona bırakacağız. Mesela P'den başlayalım. P neydi? P fosfordu. Ondan başlayalım. Bakın burada bir tane fosfor var gördüğünüz gibi. Burada ise bakın burada bir parantez var. Bunun böyle dağılma özelliği var. Böyle yapıyorsunuz. Burada ise iki tane fosfor var. Fosforların denk olması için şunun başına ne yazdınız? 2 yazdınız. İşte biz buna katsayı diyoruz. Bu bitti. Şimdi sıra kimde? Magnezyumda. Bakın burada 3 tane magnezyum var. Burada bir tane var. Denk olması için başına ne yazıyorsunuz?
3. Yani siz sadece o maddelerin en başına sayı ekleyebilirsiniz. Başka bir yere sayı eklemeyeceksiniz. Bu şekilde. Şu an fosfor ve şu an magnezyum eşit oldu. Şimdi sıra H ve O'da. Şimdi H'ları sayıyorum. Bakın burada 6 tane H var. 6H burada var. Burada bakın 2H buradan, 3 de buradan çarparsam burada da 6 tane H var. Toplarsanız 12 tane H var sol tarafta. Sağda ise 2 tane H var. O yüzden buraya 6 yazarsınız ki H'lar eşit olsun. Bu şekilde. Şu an denk oldu. İsterseniz O'ları sayın, denk olmuştur zaten. Tamam, bu şekilde denkleştirme yaptık. Bakın O'ları da sayarsanız, mesela sayayım mı istiyorsanız O'ları da. Bakın ispatlayalım. Burada 8 tane oksijen var. Burada 6 tane. Toplam 14 tane oksijen var solda. Sağda burada 12, 2 de burada 6, 8 de burada. Topla burada da 14 tane var. Gördüğünüz gibi denk yapmışız. Bizden suyun katsayısını istiyor. Suyun burada kaç katsayısı? 6. Cevabımız Edirne olacak. Bu şekilde yapıyorsunuz. Gelelim diğer sorumuza. Bu sefer bunu istiyor bizden denkleştirmemizi. Başlayalım. H ve O'yu en sona bırakacağız. Karbonlar. Burada 3 karbon var. Burada bir tane var. Buraya 3 yazmanız lazım. 3 yazdık. Şimdi sıra H'larda. Bakın şu oksijen basit ya. Şu basit molekülleri en sona bırakın. Yani şöyle kompleksleri en başta denkleştirin. Şu en basitleri en sona bırakın. Burada H'lar kaç tane var sayalım. 7 tane burada. 1 daha 8 tane H var. 2 olduğu için buraya 4 yazacağız. Şu an H'lar da eşit oldu. Şimdi sıra O'larda. Bakın şurası bilinmeyen. Şu an burayı bilmiyoruz. Buradan saymaya başlayın. 3 kere 2 6 tane burada var. 4 daha toplarsan 10 tane oksijen var. Sağ tarafta. Gelelim sol tarafa. Şimdi burayı iyi izleyin. Bakın bir tane oksijen burada var. Görüyor musunuz? Bir tane. Sağda 10 tane var. Bunun bir tanesi burada. O zaman geriye şurada 9 tane olması lazım. 9 tane olması lazım. O zaman sen buraya ne yazarsın? 9 olması için buraya 9 bölü 2 yazarsın ki eşit olsun. Evet, şu an tepkime denk oldu. Ama bizden ne istiyor soruda? Bakın iyi okuyun burayı. En küçük tam sayılarla denkleştirin diyor. Peki 9 bölü 2 bir tam sayı mıdır? Değildir. O zaman ne yapacaksınız? Tam sayı yapacaksınız. Bütün tepkimi 2 ile, büyüteceksiniz gençler. 2 ile çarpacağız. Çarparsam ne olur? Bunu böyle hepsini çarpacaksınız. Böyle. O zaman tepkime ne olur? Yazalım. 2 tane C3 H7OH artı. Burayı çarptım. Burası ne oldu? 9 O2. Ok çizdik. 6 tane karbondioksit ve 8 tane de su olmuş oldu. Bakın tepkime şu an denk oldu. Bizden ürünlerin katsayıları toplamını istiyor. 6 8 daha kaç yapar? 14 yapar. Bu şekilde yapıyorsunuz. Devam edelim. Evet, şimdi bizden hep ne istemişti? Bizden hep denkleştirme istemişti. Bu sefer de denkleştirilmiş bir tepkimeyi veriyor ve X'in formülünü istiyor. Yapalım, nasıl yapacağız? Oku görüyorsunuz. Okun sol tarafıyla sağ tarafını eşitleyeceğiz. Bakın ne var sol tarafında, yazalım onları. Bir tane bakır var. 4 tane H var. Böyle yazacaksınız. 4 tane H var. Başka ne var? 4 tane azot var. 4 kere 3 12 tane de oksijen var. Hepsini yazdık. Şimdi gelelim sağ tarafa. Bir tane bakır var. Onu yazıyorum. Bak burası okumuz. Bir tane bakırımız var. Başka bunun böyle dağılma özelliği var. 2 tane azot var. 6 tane oksijen var. Başka şurada 4 tane H var. Burada yine 2 oksijen var. 6 daha ne yapar o zaman? 2 oksijen daha varmış ya burada. 8 tane oksijen yapar. Bir de burada X'imiz var. Şöyle bir de burada X'imiz var. Şimdi bulalım gençler. Bakın sol ve sağ eşit yapacağız. Bakırlar eşit zaten. Bunlar gitti. Başka H'lar da gitti. Eşit zaten. Şimdi başka bakın burada 4 tane azot var. Burada 2 tane var. O zaman 2 tane azot olması lazım şurada. Yani burası da 2 olduğuna göre buradan bir tane azot olması lazım. Kesinlikle. O da gitti. Şimdi 12 oksijen burada var. 8 tane burada var. O zaman geriye 4 tane oksijen kalır. Burada 4 tane oksijen olacak. Ama başında 2 olduğu için burada 2 tane de oksijen olacak. O zaman formül ne oldu? NO2 olmuş oldu. Cevabımız Bursa olmuş oldu sevgili gençler. Bu şekilde yapıyorsunuz. Devam edelim. Diğer sorumuz. Bu sefer zincirleme tepkime vermiş bize. Bizden Z maddesinin formülünü istiyor. Eşitleyelim. Bakın burada bir kalsiyum var. Burada kalsiyum yok. O zaman X yerine bir kalsiyum olacak. Karbon var. Burada da karbon var. Bunlar eşit. 3 oksijen var. Burada 2 tane var. Bir tane oksijen burada olacak. Evet, X'i bulduk. X kalsiyum oksit. Onu şimdi burada yerine koyuyorsunuz. Şuraya kalsiyum oksit yazdım. Şimdi Y'yi bulacağız. Burada 3 tane karbon var. Bakın burada bir tane karbon var. O zaman burada 2 tane karbon olacak. C2 yazdık. Burada bir tane kalsiyum var. Burada kalsiyum yok. Bir tane kalsiyum olacak. Böyle. Bir oksijen var, bir oksijen var. Demek ki bizim maddemiz şu. Ve bu maddenin ismi kalsiyum karbür. Onu buraya yazacaksınız. Bizden Z'yi istiyor. Şimdi yazalım. Bakın sağda bir tane kalsiyum var. Burada bir tane kalsiyum var. Bunlar gitti zaten. Bunlar gitti. Karbonlar iki tane var burada. Burada iki tane karbon var. Bu da gitti. Şimdi sıra H ve O'da. Bakın sayalım. Burada iki tane H burada var. 2 daha 4 tane H var. Burada 2 yazdığına göre burada 2 tane H olmak zorunda. 2 tane H yazdık. O'lar burada 2 tane O var. Burada 2 olduğu için burada bir tane O olması lazım. O zaman Z'nin formülü ne oldu? 2H1O yani H2O olmuş oldu. Bu şekilde yapıyorsunuz. Yine sorumuz şöyle. Bizden X'in formülünü istiyor. Yine eşitleyeceksiniz. Bakın sol tarafta yazalım. 4 tane oksijen var. Yazıyorum buraya. 4 oksijen var. 4 tane hidrojen var. Başka 2 tane krom var. Başka bakın bunun böyle dağılma özelliği var. 6 tane oksijen var. Başka yine 6 tane hidrojen var. Toplarsak 10 tane oksijen varmış sol tarafta. Gelelim şimdi başka ne var? Bakın bir de burada klor da varmış. Değil mi? Onu unuttum yazmayı. Şurayı sileyim.
Başka? Bakın bir de burada klor da varmış değil mi? 3 tane klor varmış burada. 3 klor. Başka bir de 3 oksijen daha var. Böyle. Toplarsanız kaç yapar? 13 tane oksijen yapar. 13 oksijen, 4 H, 2 krom, 6 H, 3 klor var. Sağda ise sadece 3 klor var. 10 hidrojen var. Bir de 5 oksijen var. Şimdi eşitleyelim bunları. Bir kere kimden başlayalım? 3 klor. Şunlar gider bir kere. Bu gitti. 10 tane H var burada diyor. Burada kaç tane H vardı? Burada 4 H burada vardı. Şurada da varmış değil mi? 6 tane H. Toplasam burada 10 tane H var. O zaman bunlar gider. Şunlar gitti. Toplamı gitti. Başka burada 13 tane oksijen var. 5 tane burada. O zaman geriye 8 tane kalır. O zaman burada 2 olduğu için burada 8 tane O olması için O'nun 4 olması lazım. O 4 olacak. Başka bir de krom var. 2 tane krom. Burada hiç krom yok. Olması lazım. O zaman burada bir tane de krom olacak. Böyle. Senin madden CrO4 olacak. Evet, maddemizi bulduk. Ama peki bunun yükü ne olacak? Bir de bunun yükü var. Tepkimlerde toplam yük de korunur. İşte bunun yükünü bilmiyoruz. Bakın şöyle bulacaksınız yükünü de. Şunu şunu çarpıyorsunuz. 4 kere eksi 1, eksi 4. Başka 3 kere eksi 1, eksi 3. Eşittir diyorsunuz. Burası 2A. 2A. Burası da 3 kere eksi 1, eksi 3. Böyle yapıyorsunuz. Burada A değeri kaç gelir? Tabii ki de eksi 2 gelir. Demek ki senin bir de maddenin yükü de eksi 2 olacak. Demek ki senin madden CrO4 eksi 2 kromat, cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Bu şekilde yapıyorsunuz. Bu da gençler grafikle ilgili bir soru. Bizden ne istiyor? Z'nin formülünü istiyor. Burada miktarı azalan maddeler tepkimeye giren maddelerdir. Kim miktarı azalıyor burada? Onları yazalım şöyle. Kim miktarı azalıyor? 1, X2'nin miktarı azalıyor. Artı. Bir de Y2'nin miktarı azalıyor. Kimin miktarı artıyor? Bir de Z'nin miktarı artıyor. Bakın şimdi X2'ye bakın. Şunu iyi izleyin. X 7'den nereye düşüyor? 4'e düşüyor. Toplam 3 azalıyor. 3 mol. Bakın o bizim katsayımız. Bunu buraya yazdınız. Y'ye bakın. Y ise 9'dan 0'a iniyor. Değil mi? Toplam 9 azalma var. Buraya 9 yazdınız. Z ise 0'dan 6'ya çıkıyor. Burada 6 yazdınız. Bu şekilde. Bizden Z'nin formülünü istiyor. Bakın burada X kaç tane var? 6X var. O zaman burada bir tane X olacak. Burada Y kaç tane var? 18 tane var. 18 için burada Y'nin ne olması lazım? 3 olması lazım. O zaman Z'nin formülü ne oldu? Tabii ki de X, Y 3 olmuş oldu. Evet. Bu şekilde gençler tepkimelerimizi denkleştirmiş olduk. Böyle yapıyorsunuz. Diğer dersimizde ne öğreneceğiz? Diğer dersimizde de kimyasal tepkime türlerini işleyeceğiz. Şimdilik gençler burada dersimiz bitti. Hepinize iyi günler dilerim.